İş olduğu zaman fazla çalışmaktan hep yakınırız. Ama iş olmadığı zaman ne iş olsa yaparız. Bu konuyu Erzurumlu hemşerilerim ele aldı. Lütfen izleyin.
Beni çağırmışsınız efendim.
Ha, gel oğlum. Ustabaşın senden şikayetçi.
Niye efendim?
Niyesi var mı oğlum? Tembellik yapıyor musun?
Tembellik mi? İmkanı yok, ben yapmam efendim.
Oğlum ustabaşı söyledi. Bugün gelen tuğla kamyondan herkes altı altı tuğla indirirken sen sadece ikişer ikişer indirmişsin.
Tamam işte efendim. Asıl tembelliği onlar yapıyor. O kamyonu tek başıma yarım saatte ben boşalttım.
Nasıl yani?
Şimdi efendim onlar üç seferde boşaltacak tuğlayı tek seferde boşaltıp son yarım saatte dinlendiler. E ben de geri kalan tuğlaları yarım saatte tek başıma ben boşalttım.
Ne?
Avukat bey, avukat bey.
Hayrola Kerim Bey, hayrola? Ne, ne var, ne istiyorsun ha?
Ya ne olur bana yardım edin avukat bey.
Lan kardeşim hele dur ya, bir soluklan lan.
Vallahi hiç soluklanacak halim yok. Bana yardım etmeniz lazım avukat bey.
Ya
Beni kurtarsanız kurtarsanız siz kurtarsınız.
kardeşim kurtaralım da sen benden ne istiyorsun lan?
Mahkemede beni savunmanızı istiyorum.
Savunmasına savunuruz tabii canım, bizim işimiz. Ama ben senin bildiğin avukatlardan değilim. Benim de bir bedelim var. Hem de büyüktür. Ödeyebileceğim mi lan?
Ya on beş yirmi kilo kadar bir altınım var, yeter mi?
Oğlum yeter, artar bile emme. Seni neyle suçluyorlar?
Kuyumcudan yirmi kilo altın çalmakla.
Ne diyorsun lan?
Efendim şöyle güzel bir havada oturmuş, çay içiyorsunuz, gazete okuyorsunuz. Yanınıza yılışık e, birisi oturdu, sizi sürekli sorularıyla bunaltıyor. Ne yaparsınız? İzleyelim.
Hayırlı günler beyefendi.
Hayırlı günler.
E, sadece sizin yanınız boş diye oturdum. Bir sakıncası yok, öyle değil.
Yok canım, burası herkese açık bir yer. Tabii oturun, buyurun.
Sağ olun, sağ olun. Ya kışın ortasındayız. E, havalar bir türlü kötüleşmedi ha, öyle değil. Ya sizce bizi A B'ye alırlar mı? E, bence bizi A B'ye M B'ye almazlar ha. Olmasınlar canım. Sanki biz A B'yle mi doğduk, öyle değil. Ya bence bu Hakan Şükür var ya, çok iyi bir futbolcu ha. E bence futbolu devam ettirmeli ha. Öyle değil.
Ya kardeş bir müsaade et. Ya gazetemin köşe yazısına bakamıyorum ha.
Ya kusura bakma kardeşim. Özür dilerim. E, okuyun okuyun, devam edin.
Ya bu köşe yazarları var ya, bazen kalemlerini silah diye kullanıyor. E, kimisi yalakalık yapıyor, kimisi de birilerinin avukatlığını yapıyor. Öyle değil.
Ulan sen ne diyorsun? Ben de köşe yazarıyım.
Yapma ya. Ya canım ben zaten sizi saymayayım ki. Sizin gibi kaliteli yazar nerede? Öyle değil.
Ulan sen daha ben yeni tanıyorsun. Nereden bilirsen kaliteli yazar olduğumu?
Olur mu canım? Ben kaliteli yazar olup olmadığını şıp diye konuşmasından anlarım ha. Öyle değil. E, beyefendi, e, sigara içer misiniz?
Kardeşim ben sigarayı hayatta ağzıma koymamışım.
İyi iyi. Sigara zaten sağlığa zararlıdır. E, sakıncası yoksa ben bir tane yakabilir miyim?
Ya ne demek tabi. Evinizdeymiş gibi davranın.
E, sağ olun, sağ olun.
Ulan ne oldu? Niye içmişsin sigaranı?
E, beyefendi, siz dediniz ya evinizde gibi davranın. Benim karım asla evde sigara içmeme izin vermez de ondan içmedim.
Vay!
Fark ediniz. Ben de sana geliydim.
Hiç gelme kardeşim. Hiç gelme. Sana veresiye falan yoktur bundan sonra.
Ben veresiye falan almak için gelmiyorum ki. Sağ olan borcumu vermeye gelirim.
Oo, o zaman iyi, o zaman iyi.
Kaç lira var sana borcum?
yetmiş liracık canım.
Al sana yüz lira.
Ee, otuz lira ben sana vereceğim şimdi.
otuz lirayı akşama uğrar bir şeyler alırım, tamam mı?
Tamam canım benim, tamam.
Tamam. Hadi görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz, sağ ol, teşekkür ederim.
Hı hı. Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Sağ olun oğlum. Lan paramı çaldılar, ulan paramı çaldılar.
Ula, ula! Ya gastak tası gibi koşuyor ya. Kaptırdın parayı ya. Tüh! Allah. Kasap Cemil, ben de sana geliydim.
He. Gelme kardeşim gelme. Bana hiç gelme. Ben de sana verecek et ben hiçbir şey yok. Bana gelme.
Ya belki ben borç vermeye gelirim.
He.
He?
Ne?
He?
Ne diyorsun lan?
He?
He. Verecek misin harbiden borcunu?
He?
Ver bana bakayım bir bakayım ver. Hadi göreyim ben. Ee, Yunus.
Bak ben sana yüz lira veririm.
He. He.
Kalan yirmi lira, onu bir ara gelir kıyma mıyma alırız. He? Olur.
Ben sana yirmi lira borçlandım. O zaman akşamüstü gel bana da sana yirmi liralık kıyma vereyim.
He. Ee, seksen liranın üstü yirmi lira.
He. He.
yirmi liralık kıyma alırım ben sana, tamam.
Kıyma veririm sana akşam ben yirmi liralık. Lan ne güzel kokayı lan bu. Ne güzel kokayı.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Lan ne yapayım? Lan ne yaptın?
Lan ay.
Ya, ulan, ulan nasıl da gitti diyorum.
Parayı çaldı lan. Çaldı parayı bak.
Eyvah ulan tazı gibi görüyor musun?
Lan git
Kaybettim parayı çaldın. Ya yak.
Ee?
Gel.
İyi akşama geldi al şeyini bir de borçlandım saniye. Parayı da çaldı lan. Ne çok şimdi ya parayı.
Geldim Yunus abi.
Aferin sana Dursun. Aferin. Tazı gibi koşarsın ha. Hep böyle ol. Aynı Ben Johnson gibi koşarsın. Helal olsun sana.
Eyvallah Allah'ın izniyle bizi kimse yakalayamaz Yunus abi.
Şimdi, şimdi aynı taktiği Manav Cemal'a uygulayalım, tamam mı? Ben Manav Cemal'a parayı verirken kapacaksın onu. Ne oluyor? Ne oluyor? Şimdi yüz lirayla bütün esnafa borcumu kapatayım. Ve aynı zamanda onlardan alacaklı kalayım. Seni de görürüm. Seni de görürüm. Bunun yarısı senin.
Sağ olasın Yunus abi.
Hazır ol Manav Cemal. Geliyoruz.
Efendim, fikramız Erzurum'da, programımız Kanal yedi'de, biz Nazilli'deyiz.
Jilet Şeref gelir. Jilet Şeref hapiste değil mi? Dokuz kişinin katili bu herif var ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.